<clears throat> Yani ben geldim ama. Şey yapmayayım. Yani içiniz ısınsın dedim ben. Kahve getireyim dedim size.
Aa. Kahveler de bayağı şekil mi ne?
Tabii zamanında bir baristalık da yapmıştım. Ha, sizin gibi aşıklara böyle şekilli kahve sunma imkanım hiç olmamıştı ama artık o da oldu.
Eline sağlık o zaman.
Oldu o zaman. Size afiyet olsun. Ben şey yapayım.
Teşekkürler Mine.
Hı.
Azra ben bu arada kahve içip kaçarım. Seni de zaten işinden alıkoydum bayağı.
Ay yok canım, bir şey olsaydı Mine söylerdi. Ha tabii senin başka işlerin varsa.
Yok canım benim ne işim olacak ya, istifa ettim ya. Serbest meslek.
Zamanın bol diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Biz şimdi kahveleri içelim. Sonra sen birazcık daha takıl. Mesain bitince de birlikte size gideriz.
Bize mi? Bize niye gidiyoruz ki?
Feride teyze aradı. Akşam Cenk'le beraber gelsenize dedi. Ben de olur dedim. Kötü mü yaptım?
Olmaz Azra. Demeyiz.
Ne demek gidemeyiz? Neden gidemeyelim ki? Sen kendin demedin mi eve gideceğim, konuşacağım annemle diye? Ne değişti şimdi?
Çok şey değişti Azra. Bu yüzden benim fikrimin değişmesi de çok normal.
Ne değiştirdi peki fikrini?
Ben emanetçi falan değilim. Benim hissem var burada. Küçük de olsa var.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Dün evimi basmaya gelmiştin ya. Annem bendeydi. Neden bendeydi sence? %5'lik hissemi vermek için. Bundan da haberin yok değil mi? Annen üstüme yıktığı sorumluluğun bedeli olarak bu %5'lik hisseyi verdi bana. Tabii ağzımı sıkı tutmamı da söyledi. O yüzden ben de buna sus payı diyorum. %5'lik sus payı.
Neyse tamam bunları konuşmayalım şimdi. Gerek yok.
Ya Cenk ne demek bunları konuşmaya gerek yok. Bak Feride teyze bizi bekliyor. Ne olur üzmeyelim kadını.
Azra tamam bak üstüme gelme, gitmek istemiyorum diyorum ya. Kapatalım bu konuyu Azra.
Ya ne demek kapatalım konuyu? Barışmayacak mısın annenle?
Yok barışma falan yok anladın?
Cenk niye böyle yapıyorsun anlamıyorum. Bak ne olursa olsun o senin annen. Ne yapmış olursa olsun o senin annen.
Azra bak bu ailemle benim aramdaki bir mesele tamam mı? Konuşmayalım daha fazla.
Ben senin ailen değil miyim peki? Hani ben de senin ailendim?
Ya bak öyle demek istemedim ya. Aynı şey değil bu.
Aynı şey. Cenk, bak Feride teyzeyle de annenle de konuşman gerekiyor. Böyle kaçtıkça hiçbir sorunu çözemezsin. Bu sen de biliyorsun. Lütfen. Hı?
İyi tamam. Tamam gider konuşuruz o zaman, hesaplaşırız evde, ne yapalım?